Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmaları sizlere tanıtmaya devam ediyoruz efendim. Bizler bugün rotamızı Van İpek Yolu'na çevirdik. Gıda alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgiler, püf noktalar öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda işletme sahibimiz Ramazan Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri aslında kendilerinden öğrenmiş olacağız.
Merhaba, ben Ramazan Orhan. iki bin on bir yılından beri e, kafe sektöründe faaliyet göstermekteyiz.
Sizler burada neler yapıyorsunuz?
Biz genelde e, sabahları Van biliyorsunuz meşhur kahvaltısını, serpme kahvaltısı veriyoruz müşterilerimize. E, tabii gün içerisinde e, aynı zamanda personelimizin e, mutfak bölümünde e, tüm e, dünya mutfağı mevcuttur bize. Bunları sunuyoruz biz e, müşterilerimize.
Ramazan Bey, buradaki ürün çeşitliliklerimiz nelerdir?
Biz burada yiyecek içecek üzerine pizzalarımız, hamburger, beyaz et, kırmızı et, salatalar, sıcak ve soğuk içecekler mevcuttur bizde.
Çok güzel. Aslında menü yelpazemiz oldukça geniş bu alanda. Biliyorsunuz ki gıda alanı çok zor bir alan. Bu noktada hijyen çok çok önemli. Sizler bu noktada hijyeni nasıl sağlıyorsunuz?
Biz genelde günlük olarak sabah akşam olmak üzere genelde e, iş çıkışlarında bizim personel var, mutfak personeli. Bunlar temizliğini yaptıktan sonra zaten evlerine gidiyorlar ki. Ona çok dikkat ediyoruz ki çünkü bu süreçte e, bu hastalık olduğu zaman ortada bunu daha e, tecrübeli bir şekilde, daha dikkatli bir şekilde devam ediyoruz.
Biliyorsunuz ki ürünlerin kalitesi de bu noktada çok önemli. Sizler bu kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz?
Biz aldığımız ürünler günlük olarak kasaptan veyahut da marketlerden günlük olarak biz alıyoruz. Aynen o şekilde mutfağımıza getiriyoruz. Günlük olarak tüketiyoruz. Yani gün geçmeden, zaman almadan aynı gün içerisinde tüketiyoruz biz bunu.
Çok güzel. Aslında bu noktada tamamıyla müşteri memnuniyeti de devreye girmiş oluyor. Peki sizler bu alanda müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Müşteri memnuniyeti biz e, genelde müşterilerden aldığımız bilgi veyahut da bir şey önerdiğimizde, bir yemek önerdiğimizde veyahut da bir salat önerdiğimizde ilk önce kendi hazır olan menülerin dışında menümüzü hazırlıyoruz, müşteriye bırakıyoruz. Müşteri onun üzerinden acaba ne kadar beğenir veyahut da ne kadar tavsiyede bulunuruz, ona göre biz sunuyoruz. Başarının sırrı hijyen, temizlik, müşteriye güler yüz, kalite.
Çok güzel. Aslında hepsini harmanlayınca başarı da kaçınılmaz oluyor diyebiliriz. Bu güzel lezzetleri tatmak için bizim buraya mı gelmemiz gerekiyor yoksa paket servisimiz de var mıdır bu alanda?
Bence buraya uğramanız daha mantıklı olur. Mekanı görmüş olursunuz. Mekanın içerisindeki sıcaklık, güler yüzü, e, o ortamı hani bence daha iyi bir şekilde e, kavrarsınız diye düşünüyorum.
Son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Güler yüz, kaliteli bir hizmet için kafemize davet ediyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Biz teşekkür ediyoruz.